Pandemi süreciyle birlikte başlayan uzaktan eğitim sisteminde bilgisayar, tablet ve internete erişimi bulunmayanlar derslere katılmakta güçlük çekiyor. Karatay Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü öğrenciler için yeni bir proje hayata geçirdi. Proje kapsamında on altı mahalleye mobil E B A destek noktaları oluşturuldu.
Karatay Belediyesi bizim için çok iyi bir imkan verdi. Evet, bize bu şekilde eğitim faydalı oluyor. Çünkü önceden evde internette sıkıntı yaşıyorduk. Sesler gidip geliyordu. Burada iyi çekiyor şimdi.
Noktalarda bulunan bilişim teknolojisi uzmanlarıyla rehberlik öğretmenleri ise öğrencilere destek oluyor.
Gezici araçlarımız on altı ayrı mahallemizde, semtimizde otuz sekiz bilişim teknoloji ve rehber öğretmenlerimizin yardımlarıyla eğitimi vermeye, hizmet etmeye devam etmekteler. Ayrıca UZEM ile ilgili çalışmalarımızda da otuz sekiz ayrı okulumuzda e, isteyen her öğrencimiz ilkokul, ortaokul, lise e, ya da diğer açıktan okuyan öğrencilerimiz de buna dahil olmak üzere faydalanabilirler.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca bu süreçte bazı öğrenciler internete veya gerekli ekipmana sahip değiller. Karatay Belediyesi olarak bizler de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği yaparak Mobil E B A Destek Noktası projemizi hayata geçirdik. İmkanı olmayan öğrenciler için uzaktan eğitimlerine devam etme imkanı sunuyoruz, dedi. Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Sami Sadıç da eğitime dair birçok proje yürüttüklerini belirterek çocuklarımızın okullarını çok özlediğini biliyoruz. Süreci tedbirlerle atlatarak en kısa zamanda onların okullarına kavuşacağına inanıyorum. Eğitime dair bugüne kadar birçok yatırımı ve projeye hayata geçiren Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca'ya teşekkür ediyorum, dedi.
Evde internet sıkıntısı çektiğimiz için canlı derslere giremiyorduk. Derslerimizden geri kalıyorduk. Bu yüzden hani bu e, Hasan Kılca'nın Karatay Belediye Başkanı bize böyle bir imkan sunması çok güzel bir şey. Evde boş boş oturmaktansa burada derslere katılmak çok eğlenceli.